Murat Aci'nin hayatını kaybettiği olaya ilişkin davada dikkat çekici bir gelişme yaşandı sayın seyirciler. Aci'nin eşi Şükriye Aci maddi ve manevi zararının giderildiğini gerekçe göstererek şikayetini geri çekti. Baba Özer Aci ise gelinine ve yaşananlara çok sert tepki gösterdi.
Oğuz Murat Aci'nin hayatını kaybettiği olaya ilişkin davada yeni gelişme yaşandı. Aci'nin eşi Şükriye Aci şikayetini geri çekti. Geçtiğimiz yılın Mart ayında İstanbul Kemerburgaz'da Timur Cihan Timur'un kullandığı otomobil yol kenarına çekilen A T V'ye çarpmış ve Oğuz Murat Aci hayatını kaybetmişti. on yedi yaşındaki sürücü olay yerine gelen annesi Eylem Tok'la birlikte önce Mısır'a ardından A B D'ye kaçmıştı. A B D'de yakalanan ve mahkemeye çıkarılan ikilinin Türkiye'ye iade edilmesine karar verilmişti. Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci davada dikkat çeken bir hamlede bulundu. Şükriye Aci, maddi ve manevi zararımız giderildi diyerek şikayetinden vazgeçtiğini açıkladı. Aci, yüz milyon lira tazminat aldığı iddialarına net bir yanıt veremedi. Oğlumla benim hakkım olan parayı aldım dedi. Baba Özer Aci şikayetini geri çeken Şükriye Aci'ye çok sert sözlerle tepki gösterdi. Bir süredir tahmin ettiğini belirtti. Acılı baba, gelinim oğlumun kanını bir bedel karşılığında sattı ifadesini kullandı.
Ha böyle bir şey yapacağını tahmin ediyordum. otuz yıllık evladını kaybeden benim, üç yıllık eşini kaybeden Şükriye Aci oğlumun kanını bir bedel karşılığı sattı.
Özer Aci davadan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini söyledi.
Sizlerin vasıtasıyla basında, sosyal medyada doğrusu neyse onu söyleyeceğim. Ve ben davamdan vazgeçmediğimi tekrar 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 anlatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.